Merhaba arkadaşlar, BYT Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda logaritmaya devam ediyoruz. Yeni bir alt başlığındayız. Logaritmik denklemleri işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Evet, şu kısma alıştınız. F ve G pozitif. Tabii ki de bunları biliyoruz. Taban pozitif birden farklı. Artık bunları öğrendiniz. Peki nedir logaritmik denklemler? İki şekilde karşımıza gelecek. Logaritma A tabanında fx eşittir B ise klasik kuralımız, hani hep üstü buluyorduk, fx'i buluyorduk, a üzeri b şeklinde. Bakın bu bulduğumuz ifade artık denklem gelecek, onu çözeceğiz. Ya da logaritma a tabanında fx, logaritma a tabanında gx'e eşit. Yani bakın tabanlar eşit ise a a tabanı, o zaman üstler de eşittir. Üslü sayılardan bunu biliyorsunuz. Üslü denklemlerle bildiğimiz bir şey. Aynısını biz burada yapacağız. Zaten üstel fonksiyonun tersinde çalışıyoruz arkadaş diyoruz ve örneklerimize başlıyoruz. Evet. Diyor ki örneğimiz logaritma 2 tabanda o bir sürü şey vermiş, eşittir 3. Buna göre x kaçtır? Hadi biz kuralımızı kullanıp bu sorumuzu çözelim. Şunu attık buraya. Burası eşittir olacak değil mi? 2 artı ifademiz 3 çarpı logaritma 5 tabanında 2x eksi 7 eşittir 2 üzeri 3, yani 8'miş arkadaşlar. Şuradaki 2'yi diğer tarafa eksi atıyorum. Şuraya attım, eşittir 6 olduğunu görüyorum değil mi? Şurası 6 oldu. Peki buradaki ifademiz ne? 3 çarpı logaritma 5 tabanında 2x eksi 7'ymiş. Peki buradaki 3 ile şu 6'yı sadeleştirip 2 kaldı desem olur mu? Peki aynı kuralı bir daha kullanıyorum şimdi. Yani şu ifadeyi aldım. 5 üzeri 2 eşittir buymuş. 2x eksi 7 eşittir 5 üzeri 2'ymiş arkadaşlar. Dolayısıyla 2x eşittir. Eksi 7 diğer tarafa artı attım. 25, 7, 32, x eşittir 16'ymış dedim. Evet. Örneğimiz bu. Geçiyorum sıradaki örneğe. Bakın örneğimizde 3 tabanda x eksi 3 artı logaritma 3 tabanda x artı 3 eşittir 3'müş. Buna göre x değerlerin çarpımı nedir diye soruyor bize. Şimdi evet, tabanların ikisinde 3 olduğunu gördünüz. Arada artı var hocam. O halde biz bunu bir araya getirelim ve diyelim ki x eksi 3 çarpı x artı 3 diyelim. Yani bu ifadeyi bir araya getirmiş olalım. Eşittir 3. Aynı anda iki işi birden yapıyoruz şimdi sizinle. 1, içeride iki kare farkı var. 2, kuralımızı kullandık şu şekilde. Ne yaptı ifademiz? X kare eksi 9 oldu. Eşittir 3 üzeri 3'müş. Yani 27'ymiş hocam. Eksi 9'u diğer tarafa artı 9 diye attım. Eşittir 36'ymış. Buradan x eşittir 6. X eşittir eksi 6. Eksi 6'yı alamadığımı biliyorum. Neden alamıyorum ki hocam? Çünkü geldim ifademe. Burada eksi 6 bu ifadeleri negatif yapar. Biz bunların pozitif olması gerektiğini biliyoruz. Geçiyoruz sıradaki örneğimize. Diyor ki örneğimiz 2 tabanda 3x, 4 tabanda x kare eşittir 2 şeklinde verilmiş. Peki biz <clears throat> Şu ikinci ifadede şurada ben o 4'ü logaritma 2'nin karesi diye yazsam, yukarıda x kare var desem, bu tarafa bakın hiç dokunmadım şimdilik, eşittir 2'ymiş. Bu üstteki 2 ve bu üstteki 2 başa geçse 2 bölü 2 yani 1 olsa harika olmaz mı arkadaşlar? 2 tabanda x oldu. Burası logaritma 2 tabanda 3x oldu. Gördüğünüz gibi 1 oldu, eşittir 2'ymiş. Hocam derdin neydi, sen bunu niye yaptın dediğinizde biliyoruz ki biz farklı tabanlarda işlem yapamayız. O yüzden şu an ben bu iki logaritmik ifadenin tabanını eşitlemiş oldum. Yani şu an ikisinde tabanı 2'ymiş arkadaşlar. O zaman ben bunları aynı tabanda bir araya getiriyorum. Logaritma 2 tabanında 3x çarpı x eşittir 2. Kullandım kuralımı. Yukarıya devam ediyorum. Hop geldim şuraya. 3x kare oldu, yukarısı eşittir 4 oldu. 2'nin karesi diye yazdım hızlıca. X kare eşittir 4 bölü 3. Kare kökünü aldım. X eşittir kök 4 yani 2 bölü kök 3'müş dedim arkadaşlar. Olayımız buymuş. Geçiyorum sıradaki örneğime. Evet, yukarıda bakın 3 tabanda 2x eksi 1 eksi 3 tabanda x artı 1 eşittir eksi 2. Buna göre x kaçtır diye söylemiş bize. Arada eksi var. O zaman hocam biz bunu bölme diye yazalım dediğinizi duyuyorum. 2x eksi 1 bölü x artı 1 eşittir neymiş arkadaşlar? Eksi 2'ymiş. Kullandığım kuralımı. Yani şu mu oldu? 2x eksi 1 bölü x artı 1 eşittir 3 üzeri eksi 2. Biliyoruz ki 3 üzeri eksi 2 1 bölü 9. O halde ben burada hemen içler dışlar çarpımı yaparsam ne çıkar karşımıza? 9 ile 2x eksi 1'i çarpıyorum. Eşittir 1 ile x artı 1'i çarpıyorum. Çarptım. 18x eksi 9 eşittir x artı 1 şeklindeymiş. Peki bilinenler bilinmeyenler birer tarafa topladım hemen. X'i bu tarafa attım. Eksi 9'u bu tarafa attım. Nerede atıyorum? Burada atıyorum. 17x eşittir 10 oldu. Yani x dediğim değer 10 bölü 17'ymiş diyorum. Cevabımıza ulaşmış olduk. Evet, geçiyorum sıradaki örneğimize. Ne diyor örneğimiz bakalım? X üzeri ln 4, sevdiğiniz ln eksi 6 çarpı 2 üzeri nx artı 8 0. X değerlerin çarpımı nedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi kuralımızı hatırlamanızı istiyorum. Şuydu. Şu ikisi yer değiştirebiliyordu. Yani ben bunu 4 üzeri ln x diye yazarsam eksi 6 çarpı 2 üzeri ln x artı 8 eşittir 0 dersem. Niye böyle yaptın hocam? Bakın birbirine benzetmiş oldum. Buydu bizim derdimiz. Şimdi 2 üzeri ln x'e şuna a dersem eksi şöyle olsaydı bu taraf. 4 üzeri ln x'e karesi yapmaz mı o zaman, değil mi? Şu a kare olmuş oldu. Ne yaptım? Hemen şuraya yazalım biz. 2 üzeri ln x'e şu an a demiş oldum.
Az sonra karşımıza gelecek, kullanacağım. Şimdi bu denklemi çözüyorum. Şurası eksi 4 ile eksi 2'nin çarpımı. Bakın burası da toplamını veriyor. Harika bir şekilde ulaşıyoruz. Kim bu? A. Neymiş? Ya 4 ya da 2'ymiş. Çünkü kökler bunların ters işaretlisiydi. Peki A dediğimiz değerimiz kimdi? Geldim, A dediğim değer şuradaydı. 2 üzeri ln x ya 4'müş ya da 2 üzeri ln x eşittir 2 üzeri 1'miş. Peki buradan şunu söyleyebilir miyiz? 2'nin hangi kuvveti 4'tür? İkinci kuvveti, o zaman ln x 2'ymiş. Peki 2'nin hangi kuvveti? Yandakine geldim, 2'dir. Ln x 1'dir deriz. Buradan x eşittir. Kullandık kuralımızı e üzeri 2, artık buna alıştık. Kullandık kuralımızı x eşittir e üzeri 1, buna da alışmış olduk. Bize sağlayan x değerlerinin çarpımı soruyordu arkadaşlar. O zaman ben bu x1 ile x2'yi çarparsam e üzeri 3'müş hocam diyebilirim hızlıca. <clears throat> Evet, olayımız budur diyorum. Geçiyorum sıradaki örneğimize. Bakın güzel bir örneğimiz. 3 tabanda x 2'ye eşit. 3 tabanda x'in karesi artı kök 3 tabanda 3 üzeri 3x eksi 17 0 denklemini sağlayan x değerinin çarpımını arıyormuşuz. Peki şu ifadeyi biraz benzetelim. Bakın 3 tabanı kök 3 tabanı benziyorlar. O zaman biz bunu tamamen birbirine benzetelim. Şimdi birincide yapacak hiçbir şeyim yok. Bu zaten oldukça düzgün bir şekilde duruyor. Ben yandakini düzelteyim. O kök 3 ifadesini 3 üzeri 1 bölü 2'de yazdım. Burası 3x şimdilik dursun. Az sonra da parçalayacağız. Eksi 17 eşittir 0. Bu 1 bölü 2'nin buraya geçtiğini, nasıl geçtiğini, bölü geçtiğini biliyoruz. Nasıl bölü? Şöyle bölü. 1 bölü 1 bölü 2 diye geçti. Bunu da ben logaritma 3 artı logaritma, tabii ki tabanımız 3, logaritma 3 tabanda x diye parçaladım. Çarpmayı yani artı diye yazdım. Eksi 17 eşittir 0'mış. Bunu ters çevirip çarparsam karesi burası 2 yaptı. Burası 3 tabanda 3'ün 1 olduğunu biliyorum. Şurası 1 yaptı. Dolayısıyla 1 artı logaritma 3 tabanda x eksi 17 eşittir 0'mış. Şimdi işlem kolaylığı olsun diye arkadaşlar ben buradaki logaritma 3 tabanda x'e a diyorum. A olsun dedim. Peki ne oldu o zaman ifademiz? Şöyle oldu. Şöyle oldu. A'nın karesi artı 2 çarpı 1 artı a eksi 17 eşittir 0. Bunu açıyorum. A kare artı şöyle çarptım. 2 artı 2a eksi 17 eşittir 0'mış. Yani a kare artı 2a eksi 15 eşittir 0 şeklinde geldi. Şimdi bunu çarpandan ayırıyorum. Artı 5 ile eksi 3'ün çarpımı toplamları artı 2'yi verdi. O zaman a değerimizin birisi eksi 5. A değerimizin diğerisi 3'müş dedik. A neydi? Logaritma 3 tabanında x eşittir eksi 5'miş ya da logaritma 3 tabanında x eşittir 3'müş dedik. Buradan x eşittir 3 üzeri eksi 5. Buradan x eşittir 3 üzeri 3 şekline gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. <clears throat> Peki bize x1 çarpı x2'yi soruyordu. Bu durumda ben şunu söyleyebilir miyim? 3 üzeri eksi 5 ile 3 üzeri 3'ü çarptım. 3 üzeri eksi 2'ymiş dedim diyorum. Evet, olayımız budur. Kabaca hızlıca bu şekilde bu işin içerisinden çıkmış olduk. Peki şimdi bu soruya bunları hallettik. İkinci bir çözüm yöntemi getiriyorum arkadaşlar. Nereye kadar geldik? Tabii ki düzenledik, düzenledik, düzenledik. Şu faslı aynı aldım. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Şurayı aynı alıyorum. Şurayı aynı alıyorum. İfademiz şöyle kalsın. Bakın şuradan sonrasını ikinci bir çözüm yapmak istiyorum. Şimdi burada ben kökler toplamı diye bir olay biliyorum. Nereye aldım? Bakın şuraya alıyorum yukarıya. A1 artı A2 köklerin toplamı eksi 2 olduğunu görebiliyor muyum? Çok güzel. O zaman A1 dediğim, ben burada kime A demiştim? Logaritma 3 tabanda x'e. O zaman logaritma 3 tabanda x1 bu. Artı A2 de logaritma 3 tabanda x2 mi? Eşittir eksi 2'ymiş. Peki ben bunları aynı tabana alsam 3 tabanında x1 çarpı x2 desem eşittir eksi 2 desem ve hızlıca şuradan aynı kuralı kullanıp x1 çarpı x2 3 üzeri eksi 2'ymiş hocam desem halledebilir miyiz? Çok güzel. Buradan da bu şekilde çıkabiliriz arkadaşlar. Niye bunu anlattım? Bazen kökler burada yaptığımız gibi, şurada yaptığımız gibi arkadaşlar bulunamayabilir. Veya gıcık şeyler geliyor olabilir. Veya daha uzun çıkıyor olabilir. Böyle bir pratiklik de var. Bundan da yardım alabilirsiniz diye ikinci bir yolunu bu şekilde anlattım. Geçiyorum sıradaki örneğime. <clears throat> Evet. Diyor ki örneğimiz bize logaritma 2 tabanda x, x tabanda 16 olduğuna göre x değerlerinin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi öncelikle biraz düzenleyelim. X tabanında 2 üzeri 4. Niye? 2 vermişti burada. Attım bunu başa. 4 çarpı logaritma x tabanında 2. Burası ne? Logaritma 2 tabanda x. İçinden birisine a diyorum. Kime? Şu daha güzel, bunu alayım. Niye? Yalnız başına yakaladım onu orada bir yerde. Senin ismin bundan sonra A olsun dedim. Madem yalnızsın dövmesi kolaydır bunu dedim. Geçtim buraya. A eşittir 4 çarpı. Şimdi 2 tabanda x A ise x tabanda 2 ne yapar? 1 bölü A yapar diyorsunuz. Biliyorum bunu. A eşittir o zaman 4 bölü A. İçler dışlar çarpımı yaptım. A kare eşittir 4'e. Yani A dediğim değer 2 ya da A dediğim değer eksi 2'ymiş. A 2 ise kimdi bu A? Logaritma 2 tabanda x'ti. A ise buradan 2 ise A'da eşittir x eşittir neymiş? 2'nin karesi yani 4'müş hocam. Güzel. Burası logaritma 2 tabanında X a'ya yani eksi 2'ye eşit ise buradan da x eşittir 2 üzeri eksi 2'ymiş hocam diyorsunuz. Ve o da 1 bölü 4'müş dedik. Ne geldi o zaman aradığımız şey? 4 artı 1 bölü 4 sağlayan değerlerin toplamını sormuş arkadaşlar bize. 17 bölü 4'müş dedik aradığımız cevap. Evet, geçiyorum sıradaki örneğime. <clears throat> Diyor ki örneğin 3 tabanda x artı 5, x artı 5 tabanda 81. Bak x artı 5, x artı 5, 3, 81 çok güzel bir şeylerin kopyası var değil mi? Hadi o zaman şu 81'i bir defa 3 üzeri 4'te yazayım ve 4'ü başa çarpatayım. Logaritma 3 tabanında x artı 5 eksi 4'ü başa atmıştım. Logaritma x artı 5 tabanında şöyle 3 eşittir 3. Şimdi şu arkadaşa a diyorum. Bunu artık standart hale getirdik. Kimdi bu? Yazalım bir kenarda unutmayalım. X artı 5 eşittir a imiş. Dursun kenarda. Peki bu dururken şöyle biz bunu yerine yazınca ne gelir ona bakalım. A eksi diğeri tabii ki 4 bölü a olduğunu görüyorsunuz artık bu tam tersi çünkü eşittir 3. O eksi diye bu tarafa gelsin ve artık payda eşitleyelim. A kare eksi 4 a, bunu da eksi 3a olduğunu görüyorum. Ne yaptım? Bunlar 1 var 1 var. Payda eşitledim arkadaşlar. Biraz daha düzgün yazıyorum. A kare eksi 3a diye düzelttim. Eksi 4 eşittir 0 diye bu hale getirdim. O zaman bu arkadaşım eksi 4 ile artı 1'in çarpımı, çünkü toplamları eksi 3. A dediğim değer 4 ya da A dediğim değer eksi 1'miş. Biliyoruz ki artık kökler bunların ters işaretlisi. A dediğimiz kimdi? Logaritma 3 tabanında x artı 5 eşittir 4'müş ya da logaritma 3 tabanında x artı 5 eşittir eksi 1'miş dedik. Buradan x artı 5 eşittir 3 üzeri 4. Buradan x artı 5 eşittir 3 üzeri eksi 1 şeklindeymiş. X eşittir 81'de artı 5'i eksi attım, 76 buldum. Burası x eşittir 1 bölü 3 eksi 5 şeklindeymiş. Yani eksi 14 bölü 3'müş dedim. Sağlayan x değerlerin toplamı x1 artı x2 diye söylemiş bize. Bu arada bakalım bir şöyle bir sıkıntı yapan bir değerimiz var mı? Çünkü x artı 5'in biliyoruz ki biz pozitif ve birden farklı olması gerektiğini biliyorum. Eksi 14 bölü 3'te sorun yok. 76'da sorun yok. O zaman bu ifademiz 76 eksi 14 bölü 3 şeklinde bir ifadeymiş arkadaşlar. Toplayacağız bunları. 3 ile şurada payda eşitliyorum. 76'yı çarpıyorum. 228, 14'ü çıkarttım. 214 bölü 3'müş aradığımız cevap arkadaşlar. <clears throat> Geçiyorum sıradaki örneğime. Güzel, güzel. Bakın çok güzel bir soru. 2022. Kenar uzunlukları x ve y birim olan bir dikdörtgen alanı a birim kare, ln a, ln x çarpı ln y artı 1 eşitliği sağlanıyorsa bu dikdörtgene logaritmik dikdörtgen denir. Buna göre kare şeklindeki bir logaritmik dikdörtgenin çevresi nedir? Kare şeklindeki logaritmik dikdörtgen demiş bana. Kare şekli ise şuradaki arkadaşlar x ve x alsam. Çünkü kare şekli demiş bana. O zaman alanı a birim kare diyordu ya, ben buradan alanı a'yı x çarpı x yani x kare diye bulsam arkadaşlar. Şimdi bunları yerine yazıyorum. Şurada yazdım. Ln a. A neydi? X kare eşittir. Ln x çarpı ln x oldu. Şu ifadeyi alıyorum arkadaşlar. Hop şuraya yazdım. X ve y'nin eşit olduğunu bilerekten artı 1. Yani şu 2'yi de başa atarsam 2 ln x eşittir. Ln x çarpı ln x ln kare x artı 1. Bakın işlemim kolay olsun diye yine aynı şeyi yaparaktan ln x'e a dedim. Gel çocuğum sana a diyorum dedik. Devam ediyoruz işlemimize. 2a eşittir a kare artı 1. 2a'yı diğer tarafa attım. Burada 0 kaldı. A kare eksi 2a artı 1. Bunu tanıdık bir ifade. Dikkatinizi çekmiştir zaten. Bu arkadaş a eksi 1'in kare açılımı 0'mış. Buradan a eksi 1 0. Yani a dediğimiz değer 1'miş dedik diyoruz. Peki a diye neye demiştik? Ln x'e demiştik arkadaşlar 1 diye. O zaman buradan da x eşittir e gelmiş olur. Demek ki karemizin bir kenarı e'ymiş. Peki bize neyi soruyor? Çevre. Çevre neydi arkadaşlar? 4 kenara topluyorum. 4e'dir diyorum. Güzelce bu soruyu da çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Geçiyorum sıradaki örneğime. 9 üzeri x artı 1 artı 3 üzeri x artı 1 eksi 6 eşittir 0 <clears throat> olduğuna göre x hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bakın 9 üzeri x artı 1 3 üzeri x artı 1 dikkatinizi çekmiştir. O zaman 3 üzeri x artı 1'e eşittir a demiş olalım. Ne olur ifadem o zaman? A kare artı a eksi 6 eşittir 0'mış hocam. Çok güzel. Burası artı 3 ile eksi 2'nin çarpımı toplamları artı 1 yapıyor. O halde a dediğim değer eksi 3, a dediğim değer 2'ymiş. A kimdi? 3 üzeri x artı 1 ya eksi 3 ya da 3 üzeri x artı 1 eşittir 2'ymiş. Şimdi diyorum ki 3'ün hiçbir kuvveti eksi 3 olamaz. Eksi olamaz bir defa pozitif bir sayının kuvveti. O zaman diğer taraftan yürüyüp gidiyoruz. Diğer tarafı yürüyelim. Buradan x artı 1'i bulacağız. Artık bunu biliyoruz. X artı 1 eşittir. Logaritma 3 tabanında 2'dir hocam. Neden? Çünkü taban tabandır. Geçtim x'e. Logaritma 3 tabanında 2 eksi 1 şeklinde yazdım. Normalde cevabımızı bulduk ama ÖSYM'ci arkadaşlar diyor ki bunu böyle yazmayın. Ben bunları ln'li istiyorum diyor. Çok seviyor ln'i biliyorsunuz. O zaman hadi bunları ln'e çevirelim. Nasıl çeviriyorduk?
Öncelikle ben bunun ln 2 bölü ln 3 olduğunu biliyorum. Burada da eksi 1 var. Hadi payda eşitleyelim dediğim zaman ne gelir? Ln 2 eksi ln 3 bölü ln 3 şeklinde gelmiş olur arkadaşlar. Aradığımız cevaba ulaşmış oluruz. Geçiyorum sıradaki örneğime. <clears throat> Bakın ne diyor örneğimiz? X üzeri ln x e üzeri 4'e eşitmiş. Buna göre x değerlerinin çarpımı nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapıyorum. Kuralımızı hatırlayın. A üzeri logaritma b tabanda c vardı ya hani. Hani bunlar yer değişiyordu. C üzeri logaritma b tabanda a'ya eşit oluyordu. Bunu yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman bu soruda olduğu gibi eğer işe yaramıyorsa bakın yer değiştirdiğinizde x üzeri ln x'te şunları yer değiştirdiğinde bir işe yaramıyorsa yani yukarısı ve en taban ve en üstteki eşitse bunu yapamıyoruz. O zaman başka bir seçenek var, onu yapacağız. Nedir o seçeneğimiz? Hemen şimdi onu söylüyorum. Bu işe yaramadı. Bunu hemen sildik dedik. Nedir seçeneğimiz? Şu arkadaşlar. Her tarafın logaritmasını alıyorsunuz. Logaritmasını almak, evet, tıpkı karesini küpünü almak gibi, karekökünü almak gibi her tarafın logaritmasını alıyorsunuz. Peki hocam neye göre alacağım? Hangi tabana göre alacağım dediğinizde sorumuzun cevabı şu. Sorumuzun cevabı. Yukarıdaki logaritmam hangi tabandaysa aynı tabana göre alıyorsunuz. Aynı tabana göre. Yukarıdaki ln olduğu için biz de burada her tarafın ln'ini alıyoruz arkadaşlar. X üzeri ln x eşittir e üzeri 4 diye yazdım. Her tarafın ln'ini aldım şöyle. Peki şu arkadaş başa çarpı, bu da arkadaş da başa çarpı geçer mi? Elbette. Çünkü bu şu an kuvvet durumunda. Ln x çarpı ln x oldu. 4 başa geçti. Burada da ln e oldu. Ln e 1 de hocam süpersiniz. Burası 4. Burası ln x çarpı ln x. Ln kare x. Peki ln kare x 4 ise ln x ne yapar? Ya 2 ya da ln x eksi 2. Buradan x eşittir. Kullandığım kuralımı e üzeri 2. Buradan x eşittir e üzeri eksi 2'ymiş. Bize neyi soruyor? X değerlerinin çarpımı. Yani x1 çarpı x2. Birisi e üzeri 2 idi. Diğeri e üzeri eksi 2 idi. Topladım e üzeri 0 yani 1'miş bu arkadaşlarımızın çarpımı arkadaşlar. Evet, geçiyorum sıradaki örneğime. <clears throat> Aynı mantık bakın. X üzeri logaritma x artı 3 100x kare. Arkadaşlar x en başta en altta var, en üstte var. Yer değiştirebilseydim bile işe yaramadığını görüyorsunuz. Sadece yer değiştirmiş oluyorum. O zaman hemen her tarafın logaritmasını alıyorum. Önce yazdım bu arkadaşı. X üzeri logaritma x artı 3 eşittir 100x kare. Kime göre alıyorum? Yukarıdaki taban kaç? Yazılmayan taban 10. O zaman ben de bunu 10 tabanına göre alıyorum arkadaşlar. Her tarafın logaritmasını dedim.
Peki şu yukarıdaki ifade komple üs oldu şimdi. Attım başa çarpı diye. Logaritma x artı 3. Hop şöyle parantezimi yazdım. Çarpı logaritma x eşittir logaritma. Burayı da isterseniz log 100 artı log x kare diye parçalayayım, bu şekilde ayarlayayım dedim. Peki siz de gördüğünüz gibi buradaki log x'e a dersem biraz işimi kolaylaştırır. Hemen diyorum ki gel sen buraya çocuğum, sana a diyeceğiz. Log x eşittir a olsun ki işlem kolaylığımız olsun dedik. Peki geldim devamına arkadaşlar. Şimdi devamı da buna a artı 3 demiş oldum o zaman, çarpı a. Log 100'ün 2 olduğunu artık öğrenmişsinizdir. 2'yi başa çarpı attım. 2 çarpı a olmuş oldu. Şimdi çarpıyorum bu arkadaşı. A kare artı 3a eşittir 2 artı 2a'ya. Bunları diğer tarafa attım. A kare artı a eksi 2 eşittir 0'a. Çarpanlarını ayırıyorum şimdi. Artı 2 ile eksi 1'in çarpımı, toplamları veriyorum. Elbette veriyor. O zaman şöyle devam ettim. A eşittir ya eksi 2 ya da a eşittir 1. Köklerim ters işaretlisi. A dediğimiz kim? Log x. Log x eşittir eksi 2. Log x eşittir 1. Buradan x eşittir. Hop kullandım 10 üzeri eksi 2. Buradan x eşittir 10 üzeri 1. İkisini de buldum. Neyini soruyordu bana? X değerlerinin çarpımını soruyordu arkadaşlar. O zaman x1 çarpı x2 eşittir. 10 üzeri eksi 2 ile 10 üzeri 1'i çarptım. 10 üzeri eksi 1'miş dedim. Az önce bir sorumuzda ikinci bir yoldan daha pratik bir şekilde çözmüştüm. Aynı yöntemle siz de çözebilirsiniz. Onu size bıraktım. Hadi bu da ödev olsun. Devam diyorum arkadaşlar. Evet, geldik son örneğimize. Bununla birlikte bu videomuzun da sonuna gelmiş olacağız. Bununla birlikte kapatmış olacağız. Bir sonraki videoda devam etmiş olacağız tabii ki logaritma konumuza. Şimdi sorumuza bakın. Güzel bir soru, farklı bir soru, karşılaşabileceğiniz bir soru. E üzeri x, x kare eksi 4 eşitliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi böyle sorular normalde çıkmaz. Çıkmaz hocam diyeceğimiz sorulardı ama malum son yıllarda ÖSYM birazcık olayı abarttı. Yer yer garip sayılar, garip sorular gelmeye başladı. O yüzden ya bu da çıkarsa deyip çözmemiz gerekecek bir kalıptayız. Neden bahsediyor bu hoca? Neden bahsediyor diye soracak olursanız şunu kastediyorum. Arkadaşlar eşitliğimiz bakın e üzeri x, x kare eksi 4 şeklinde vermiş bize. Bu arkadaşımızda eşitliğini sağlayanı bulmamızın bir tek güzel yöntemi var. O da böyle farklı tiplerde, bunun tipine göre söyleyeceğim arkadaşlar. Farklı tip fonksiyonlarda grafik çizeceksiniz. Fonksiyonlarda kesim noktaları kadardır eşitliği sağlayan değerler. Grafik çizin lütfen. Şimdi grafik çiz. Hemen grafiğini aldım arkadaşlar şuraya.
X kare eksi 4'ün grafiğini hatırlayın. Şöyle bir grafikti. Çok güzel. Şimdi bunun şurasının 2 olduğunu, şuranın 2 olduğunu, şuranın eksi 2 olduğunu biliyorsunuz. Burası da arkadaşlar eksi 4'tü. Şöyle bir grafikten bahsediyorduk, hatırlayalım. Şimdi e üzeri x'in de grafiğini çiziyorum ama biraz dikkat edeceksiniz. E üzeri x'in grafiği şöyle bir arkadaştır dedik. Bitmeyecek. Burada minicik bir tuzak daha var. Şurada bir yerde kesiştiler. Şurada bir yerde kesiştiler. Arkadaşlar bu arkadaşımız şuralarda bir yerde bir defa daha kesişecek ve geçecek. Yani sorunun tuzağı şurada bir yerde bir defa daha kesişecekler. Yani şurası x1 kesim noktası, şurası x2, şurası x3 olacak. Şimdi şu diyebilirsiniz. Hocam ben bunu nasıl anlayacağım? Nasıl olacak da yapacağız? Arkadaşlar bunlar özel kalıplar. Bunlarda bir büyüklük sırası, daha önce sonsuza gitme sırası var. Eskiden biz bunu limit konusunda vesaire anlatırdık. Fakat artık biliyorsunuz bunlar müfredatımızda yok. Şöyle diyebilirim. E üzeri x mi? X kare mi daha önce büyür, sonsuza ulaşır dediğim zaman arkadaşlar e üzeri x üst değerler her zaman daha çabuk büyür, daha çabuk sonsuza ulaşır. O yüzden şuradaki x değerlerimize göre önce e üzeri x sonsuza ulaşacağı için daha büyüyecek bir yerde onu tekrar geçecek. Yani parabolü tekrar geçecek diyorum. Dolayısıyla bunun 3 farklı kesim noktası varmış diyorum. Dolayısıyla eşitliği sağlayan 3 farklı değer vardır arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde. Farklı bir soruydu. ÖSYM sorar mı? Artık ne olur ne olmaz. Belki tanımlar ondan sonra sorar. Hepsini yapabilir. Bunlara da hazırlıklı olmamız lazım. Dolayısıyla olayımız budur. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Çalışmalarınızda arkadaşlar görüşmek üzere.